Buyuruyor ki müminde şu şu olabilir. Ama şu iki şey asla aklımdan bile geçirmiyorum. Şu iki şey müminde asla bulunmaz ve barınamaz. Bir, geçimsizlik. Bir adamda geçimlilik yok mu? Uyum yok mu? Benzerleriyle, insan unsuruyla, insan. Eşiyle, anne babasıyla, evlatlarıyla, talebesiyle, hocasıyla, konusuyla, komşusuyla, gavuruyla, Müslümanıyla, birlikte olduğu insanlarla bile geçim ahlakı yoksa o müminde hayır yoktur. Ondan da uzak duracaksın. Uzak duracaksınız. Bir de el-buhul demiş, harcamadaki bozukluk. Para harcamayan adam, adam harcar. Acayip bir şey. Para harcamayan adam, adam harcar. Cömert olun. Arkadaşlar ikram edersiniz, insanların duasını alırsınız. Aa, eline sağlık, kesene bereket, ölmüşe rahmet. Oturduğunuz yerden dua alıyor musun? Hayır. İkram edeceksin çayını, çorbanı, sürpriz hediyelerini. Ondan sonra şahıs psikolojikmen etkilenecek ve şey yapacak. Yani biraz da kısmen tatlı bir eziklik hissedecek. Bunu telafi içinde teşekkür ederim, ellerinize sağlık, ölmüşe rahmet, Allah razı olsun, biriniz bin olsun falan gibi dua alacaksınız. İnfak edeceksiniz. Sadaka, zekat, fitre, borç para gibi ahiret dönüşümlü, bak ahiret dönüşümlü adı sevap olan bir para birimine yatırım yapacaksınız. Dövize veyahut da efendim tahvillere veya buna benzer madenlere değil de menkul gayrimenkullere, sevaba dönüşen ahiretinin para birimine yatırım yapacaksınız. O zaman da sadakanız, infakınız ikram kısmı değil. Evvel Allah sizi ahirette ihya edecek, bire ondan Allah geri çevirecek. Müminde iki kötü haslet bulunmaz. Bir, kötü ahlak, geçimsiz bir yapı. İki, cimrilik. Cimri ne demek biliyor musun? Allah'a güvenmeyen adam demek.